Canının yazması. Sana yollamış. Seni zompara seni! <laughs> Demek kızın kalbini çaldın ha, namussuz!
Şener Şen, Zengin Mutfağı oyununu son kez Harbiye Açıkhava'da sahneledi. Usta oyuncu, bundan sonra bir tiyatro oyunu ya da sinema filminde rol almayacağını açıkladı. Usta oyuncu Şener Şen'i 40 yıl aradan sonra tiyatro sahnesine döndüren Das Das imzalı Zengin Mutfağı oyunu, önceki akşam Cemil Topuzlu Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda son kez seyirciyle buluştu. 8 sene boyunca 400'den fazla temsili kapalı gişe sahnelenen oyun, son gecesinde de tiyatro severlerden büyük ilgi gördü. Zengin Mutfağı, finalde seyirci tarafından uzun süre ayakta alkışlandı. Şener Şen gecenin finalinde evine giderken görüntülendi. Muhabirler, duayen sanatçıya, sahneleri artık bıraktınız mı, yeni bir oyun ya da sinema projesi olacak mı, sorusunu yöneltti. Şen'in yanıtı kısa ve netti. Hayır, bitti.